Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere tulumba yoğuracağım. Tulumba hamurunu yoğururken bir arkadaş yazdı bana. Ben dedi yoğururken çok zorlanıyorum, biraz daha kolay bir yolu yok mu? Evet, ben de şimdi onunla ilgili tulumba hamurunu daha kolay nasıl yoğurabileceğinizi size burada anlatmaya çalışacağım. Evet, kameranın ağzını hamurun üstüne indiriyoruz, tencerenin üstüne. Şimdi bunun içinde 1,5 kilo un yoğuracağım. Artı 2 litre su. Bu tencerenin genişliği şöyle içten içe genişliği 37 santim. Yani şu ağız kısımlarını saymıyorum. Şuradan itibaren başlıyorum. İç derinliğine de bakarsak, cetvelim temiz bu arada, yıkadım. İç derinliği de yaklaşık şuradan hesaplıyorum 17 santim. Yani neymiş? 30 38'e, hatta tencerenin toplam genişliği 40 santim. 40 santim. Şurası da 17-18 gibi. Böyle geniş bir tencerede hamurunuzu çok kolay yoğuracaksınız. Diğer daha dar tencerelerde sıkıntı oluyor. Bu konuda bilginiz olsun. Evet, şimdi hamurumuz, yani su kaynıyor. Gördüğünüz gibi su kaynıyor ve onu direkt içine boşaltıyorum. Şöyle küçük bir oklavayla karıştırıyorum. Bak, kaşık maşık bunda kullanırsanız zorlanırsınız. Kaşık olmuyor. Evet, ne yapıyoruz? Hemen oklavayla şöyle karıştırıyorum hamurcuğumu. Altı da bu arada normal yanıyor. Tahta kaşık bir yerden sonra toparlayamıyor. Çünkü kaşığın ağzı çok geniş. Hamurda kıvraklık yapamıyor. Yani kıvrak olamıyor. O yüzden ben de kaşık kullandım ilk etaplarda, sonra bıraktım. Çünkü bununla aynı zamanda şuraya dayanıyor ve buradan da destek alıyorsun. Evet. Bir de hamuru karıştırırken şöyle tencereyi de ara ara çevirmek lazım. Şöyle neden? Kenardaki unları almak için, daha iyi karışması için bu işlem gereklidir. Sevgili Fuat Usta. Evet. Manisalı Fiyat Usta. Şimdi bunu da böyle güzelce karıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tencere eğer dar olsaydı bu karıştırma işini yapamayacaktım. Her zaman ne yapıyoruz? Geniş tencere kullanıyoruz. Şimdi bunun içine azıcık yağ atıyoruz. Çiçek yağı. Attıktan sonra tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Bu un içinde kaybolması lazım. Un tanecikleri kalmayacak. Bu yöntemle istediğiniz kadar tulumba pişirebilirsiniz.
Evet, şimdi tenceremin altını kıstım ki yanma olayı olmasın, yanmasın diye. Yani gördüğünüz gibi iki kişiye gerek yok. Bir elle şunu tutuyorsun. Bununla şu küçük oklavayla yani dirseğime kadar geliyor. Bunun boyuna kadardır. Evet. Tam 50 santim. 50 santimlik bir oklava. Kalınlığı ne kadar bunun? Kalınlığı da 2 santim ya da 1,5 santim kadar bir kalınlığı var. Rahat çalışmak için bu bilgiler her zaman hayat kurtaran bilgiler. Şimdi şöyle iyice hamurumuzu temizliyoruz. Kenarları, tencerenin kenarlarını hamurla ne yapıyoruz? İyice alıyoruz. Evet. Bakın yoğurdum ve hiçbir zorluk yaşamadım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bu hamuru ne yapacağız? Soğutacağız. Yani hamuru tencereden çıkarttıktan sonra işlem bitmiyor. Şöyle nerdane ile, bu kocaman bir nerdane. Hamur soğuyana kadar şöyle ne yapacaksınız? Böyle tur vereceksiniz yani. Hem hamur daha güzelleşiyor hem de soğumuş oluyor. Şöyle bu işleme devam ediyoruz. Hamur eğer tezgaha yapışacak olursa az bir şey, şuraya azıcık yağ sürebilirsiniz. O zaman yapışma olayı olmuyor. Aynen bu şekilde. Evet, mikser kazanımızı aldık. Şimdi hamurumuzu içine atıyoruz. Attık. Evet, kazanı miksere takıyoruz. Şimdi makinenin yoğurma kolunu da miksere şöyle takıyoruz. Şuradan giriş yeri var. Şöyle taktık. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve kolu yukarı doğru kaldırıyoruz. Şöyle makinenin yavaş moda getiriyoruz ve start tuşuna bastık. Hızlı moda çalıştırırsanız yumurtayı dışarı atar. Şimdi bunun yumurtasını yavaş yavaş yedirelim.
Evet, şimdi burada 18 adet yumurtam var ve bunu azar azar üçer üçer ortalama hamura yedireceğim. 3 tane yedikten sonra bir 3 daha vereceğim. Sistem bu şekilde çalışıyor. Evet. Evet, yumurta işlem, yedirme işlemi tamam. Şimdi makineyi stop ettiriyoruz. Ettirdik ve ağzını açıyoruz. Hamurumuzu çıkaracağız şimdi. Evet, şimdi hamuru son olarak elimizle şöyle dipten bir karıştırmamız gerekiyor. Bütün hamurların iyicene karışması için. Ondan sonra artık yağa sıkıp pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle el yapımı tulumba makinemizden tulumbayı bir bak buraya bir tencere yaptık. Buraya da bir tencere yaptık. Yani şununla yaptık. Oğlum şunu aç bakayım. Çevir, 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 çevir. Evet bak, ufacık çocuk bile çok rahat çeviriyor. Ve kalıp yerinden çıktı. Yani çok basit bir mekanizma bu da. Evet ama çok rahat. Hiç hamur israf olmuyor. Yerinden çıkarmak için de şöyle tezgahın kenarına şu aparatını takıyorum. Bakın hop çıktı. Şimdi bu içine sıkışmış hamurları da şunları da bu spatula ile sıyıracağım. Bunun içindekini de tekrar pişireceğim. Yani hiç hamur israf olmuyor. Aynen bu şekilde sıyırma işini şu şekilde yapıyoruz ve hamuru şöyle tezgahın üstüne koyduk. Evet, şimdi bu parçayı da çıkaralım. Bakın. Şöyle biraz daha derine doğru. Evet, hamurlarımızı çıkarttık. Şimdi bu elimize aldığımız bu hamuru şöyle güzelce yuvarlayalım. Bu arada sevgili arkadaşlar, ellerim temizdir. Sürekli yıkadığımız için, mutfakta olduğumuz için. Evet, şu hamuru da şöyle uzattıktan sonra şöyle spatula yardımıyla küçük küçük kesiyoruz ve yağın içine ilave ediyoruz. Evet. Evet, tulumbalarımız yavaş yavaş pişiyor. Yani buradaki konumuzun asıl amacı, burada size anlatmak istediğim şey şu. Tulumba nasıl pişer değil, hamur nasıl yapılır? Yani hamuru yaparken hamurun incelikleri, hamuru kolay yapma yolu. Evet. Artı şu tulumba makinesinden ihtiyacı olanlar bana yorum bıraksın, telefon numarasını bıraksın. Ben onlara geri dönüş yaparım. Bu makineden uygun fiyata sizlere gönderebilirim.
Bak. Ne?
Ne yapıyorsun sen burada?
Film izliyorum. Bak.
Kedi mi izliyorsun? İzle bakayım. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşebileceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Hamurla ilgili anlamadığınız bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Çekiliş için bir şeyler soruyorsunuz. Çekilişler şu anda duruyor. Çünkü 1000 like bekledim. Şu anda videom 1000 like'a ulaşmadığı için o çekiliş videoları şu anda askıda duruyor. Ama başka planlarım var sizin için. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.